Merhabalar dostlarım. Bugün sizlere psikiyatri biliminin tarihine damga vuran, adeta omuzlarından tutup iyice bir sirkeleyen bir deneyden bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Rosenhan deneyi akıl sağlığı yerinde olmayan hastalara konulan tanıların ne kadar doğru olduğunu anlamaya yönelik psikiyatrik tanı üzerine kurulu bir deneydir. Deney, Stanford Üniversitesi öğretim üyesi psikolog David Rosenhan tarafından gerçekleştirilmiştir. Deney gerçekleştirildikten sonra psikoloji biliminde psikiyatrik tanının ne kadar önemli ve etkili olduğu ciddi bir şekilde değerlendirilmiştir. Rosenhan'ın deneye başlarken cevaplamaya çalıştığı soru ise bir kişinin akıl sağlığının yerinde olup olmadığı, akıl sağlığının derecesi kesin olarak anlaşılabilir mi? Kendisi bu konuda bir hayli kötümser ve psikiyatri uzmanlarının düşüncelerinin de objektif kriterlere dayanmadığını deneylerle kanıtlamaya çalışan bir psikolog. Rosenhan'ın da dahil olduğu ve toplamda 3 psikolog, 1 psikiyatri, 1 öğrenci, 1 pedagog, 1 ev kadını ve bir ressamdan oluşan 8 kişi gayipten sesler işittiklerini söyleyerek hepsi ayrı bir kliniğe müracaat etmişler. Tabii ki bu 8 kişinin aslında hiçbir rahatsızlıkları yok. Bunlara yalancı hasta diyebilirsin, sahte hasta diyebilirsin, o sana kalmış. Nitekim kliniğe kabul edildikten hemen sonra bir rahatsızlıkları kalmadığını söylemeleri ve normal davranmaları konusunda anlaşmışlar ve öyle de yapmışlar. Tam bu noktada çok ilginç bir şey oluyor. Klinik yönetimi hasta olduklarını düşünerek onların hasta değiliz iddialarını kabul etmiyorlar. Israrlı bir şekilde iyi olduklarını söylemeye çalışan yalancı hastaların en erken çıkanı bile klinikte 7 gün kalmak zorunda kalmış. Klinikten çıkanlar aynı iddialarda ve bu sefer farklı isimlerle başka bir kliniğe başvururlar. Grup her seferinde çeşitli sesler duyduklarını iddia ederek başvuru yapar ve bu şekilde toplamda 12 tane kliniği ziyaret ederler. Hastanelerin ve doktorların kalitesinin deney üzerinde etkili olmadığını göstermek için farklı türde kliniklere başvururlar. Bu klinikler arasında kırsal kesimlerdeki devlet klinikleri, büyük şehirlerdeki üniversite hastaneleri ve bir özel hastane vardır. Yalancı hastalar da hastaneler gibi eğitim, meslek, yaş gibi yönlerden birbirlerinden oldukça farklılardır ve tanınma ya da araştırılma riskine karşın takma isimler kullanırlar. Tüm bunlar deneyin yanlı olmadığını kanıtlamak için yapılır. İlginç olan da şudur ki bütün klinikler bu 8 kişilik grubun tamamına hastalık teşhisi koyar. Gayipten sesler duyduklarını söyleyerek kliniklere başvuran 8 hastanın tümü boş, boşluk, nafile gibi sözcüklerin kafalarında tekrarlandığını iddia ederler. Ki bu sözcükler David Rosenhan ve ekibi tarafından varoluşsal bir krizin sinyallerini verdikleri için özellikle seçilmiştir. Gruptan 7 kişiye şizofreni, 1 kişiye manik depresif psikoz tanısı konduktan sonra hepsi hastaneye yatırılır. Hastaneye yattıkları andan itibaren tamamen normal ve uyumlu davranan, artık ses duymadıklarını söyleyen kişilerin hasta olmadıklarına hekimleri ikna etmeleri ortalama olarak 19 gün sürmüş.
Bir keresinde kişilerden biri tam 52 gün hastanede tutulmuştur. İlginçlikler burada bitmiyor. Çünkü klinik yönetimleri asla hastaların iyi olduğuna inanmıyor, hastanede taburcu edilirken bile gerileme dönemindeki şizofreni teşhisi koyarak yolluyorlar. Rosenhan'a göre bu tanı akıl hastalarının iyileştirilebilir olarak görülmediğini gösteriyor. Çünkü gerileme durumunda şizofreniye sahip olmak aklı başında olduğunuz anlamına gelmiyor. Kimse iyileşmiş bir kanser hastasını kusurlu olarak görmezken tek bir çeşitli sesler duyma şikayetini bile bir hastanın hayatı boyunca üzerine yapışacak bir etikete sahip olmasına sebep olabiliyor. Öyle ki ülke genelindeki klinikler deneyin sonuçlarına ateş püskürüyor ve kendilerinin diğer hastaneler gibi bu tarz hataları asla yapmayacaklarını söylüyorlar. Hatta bir hastane yönetimi David Rosenhan ile iletişime geçerek meydan okuyor ve hastanelerine önceden haber vermeksizin yalancı hastalar göndermesini istiyor. İddiaları şu: ilk deneydeki durumun kendi hastanelerinde asla yaşanmayacağı, hastanenin doktor ekibinin bu yalancı hastaları gerçeklerinden ayıracağı yönünde. Rosenhan bu meydan okumayla karışık teklifi kabul ediyor. Rosenhan'ın bu teklifi kabul etmesi üzerine 3 aylık süreç içinde hastane ekibi hastaneye başvuran 193 hastanın 41'inin yalancı hasta olduğunu düşünüyor. Ayrıca 42 kişiden de şüphe duyuyorlar. Yani yalancı hasta olabilir diye. Ama emin değiller. Hatta bu 41 hastanın 19'unun akıl sağlığının da yerinde olduğu konusunda en az bir psikiyatrist ve bir hastane personeli daha görüş birliğine varıyor. Sıkı durun. Çünkü Rosenhan psikiyatri dünyasının bu ikinci çalışmayla iyice rezil rüsva ediyor. Şöyle ki kendisi 3 aylık süreçte aslında hastaneye bir tane bile yalancı hasta göndermiyor. Gönderdiklerinin hepsi gerçek bir akıl hastası. Konuyla ilgili psikiyatri kliniklerinde akıl sağlığı yerinde olanla olmayanı ayıramadığımız apaçık ortada diyen Rosenhan, ikiden fazla psikiyatri uzmanının normal zannedip sahte hasta olarak nitelendirdiği 19 kişi gerçekten normal miydi yoksa akıl hastası mıydı? Bana kalırsa bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz diye notuna ekliyor. Deneylerle ilgili bir çarpıcı durum daha var. Öyle ki ilk çalışmada hasta olduğu teşhisiyle hastaneye yatıran 8 kişilik grubu o an hastanede bulunan gerçek hastaların bir kısmı sahte hasta olarak görüyor. Tam olarak detay vermek gerekirse o sırada kliniklerde yatan 118 gerçek hastadan 35'i bu 8 kişilik grubun bazı üyelerine sen deli olamazsın, herhalde hastaneyi teftişe gelen bir gazeteci ya da profesörsün der. Kalan hastalarda da bu kişileri önceden hasta olup şimdi düzeldiğine inanırlar. Hastane görevlileri ise onların birer sahte hasta olduğunu hiçbir zaman anlamaz. Ülke genelinde onlarca kliniği ve yüzlerce psikiyatriyi çaresiz bırakan Rosenhan'ın çalışmaları sonucunda Amerikan Psikiyatri Birliği akıl hastalarının tanı ve istatistik el kitabı adlı rehberini değiştirir. Ayrıca Rosenhan'ın araştırmaları akıl hastanelerinde reformun ve hastanelerde tutulan kişilerin taburcu edilebileceği fikrinin yaygınlaşmasına katkı sağlamış. Ne diyelim işte, bilim böyle aykırı bilim insanları sayesinde büyük adım atıyor.
Rosenhan'ın bu deneyi çok etkileyici geldi değil mi? Aslında çoğu yerde söylenmeyen şey, deneyin karizmasının çizilmemesi için söylenmeyen bir olay daha var.
I became obsessed with the idea that I had bed bugs.
Susanna Kala adlı Amerikalı bir gazeteci yazar bir kitap çıkartıyor.
And this was 2009 in New York City.
Bu kitapta Susanna Kala 2012 yılında ölen Rosenhan'ın o meşhur deneyindeki 8 sahte hastasının kimler olduğunu araştırmaya başlıyor.
Everyone thought they had bed bugs, so it's not that.
Amacı onlarla konuşarak deneyin arka planını ve tüm gerçeklerini ortaya çıkarmak. Rosenhan'dan kalan deney hakkında bu zamana kadar gelmiş tüm raporlarına ulaşıyor ve araştırmaya başlıyor. Fakat çıkarttığı sonuçlar biraz kafa karıştırıcı. Susan'a göre Rosenhan istediği sonuçlara ulaşmak için bazı verileri gün yüzüne çıkartmamış, Susanna sadece iki hastanın kimliğini tespit edebilmiş ve bunlardan birisi zaten Rosenhan, diğeri ise doktor öğrencilerinden Henry diye birisi. Fakat kişilerin meslekleri ve cinsiyetleri biliniyor, gerçekten kim oldukları hakkında net bir bilgi yok. Susanna bu kişilerin Rosenhan tarafından uydurulmuş kişiler olabileceğinden dolayı şüpheleniyor. Çünkü deneyde bir kişinin daha olduğu fakat o kişinin gittiği hastanelerde çok iyi bakım gördüğü ve diğer sahte hastalar gibi sorunlarla karşılaşmadığını iddia ediyor. Ve Rosenhan'ın da anlatmak istediğiyle örtüşmediği için bu deneyi hiçbir zaman gün yüzüne çıkartmadığını söylüyor. Şimdi burada şöyle düşünmenizi istiyorum. Beliniz ağrıyor ve hastaneye gidiyorsunuz. MR çekiliyor, çeşitli biyomedikal malzemeleriyle belinizde fıtık olduğu tespit edilebiliyor. Veya kolunuzda kırık olduğunda film çekilmesi sonucunda bunu net bir şekilde görebiliyorlar. Fakat iş psikolojiye gelince pek öyle olmuyor. Bir insanın psikiyatri tarafından teşhis konulabilmesi için davranışlarına, söylediklerine ve çeşitli testlere verdiği cevaplara göre teşhis konuluyor. Şöyle düşünün. Hastaneye gittiniz, kalbinizin ağrımamasına rağmen ağrıdığını söylediniz ve kalp krizi anında yaşanan olayları yaşadığınızı söylediniz. Gerekli personeller hemen sizlere müdahale edip gerekli testleri ve yapılması gerekenleri uygulamak zorundalar. Belki birkaç gün hastanede yatırıp sonuçlarınızdan tamamen emin olmaları lazım. Eğer gerçekten hastaysanız ve sizi taburcu ettikleri zaman ciddi bir sorun yaşarsanız ne olacak? Sorumluluk tamamen o hastanedeki personellerindir. Tıp alanında net sonuçlar alabilecek birçok biyomedikal aletleri, çeşitli testler varken psikolojide bu kadar imkan yoktur. Bundan dolayı oradaki sahte hastaların, akıl hastalarının hareketlerini yaptıkları için oradaki psikiyatristlerin de yanılmaları gayet normal değil mi? Gerisi tamamen sizin takdiriniz. Ben araştırdığım her bilgiyi sizlerle paylaşıyorum. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı esirgemeyiniz. Bizler için bu gerçekten çok önemli. İyi günler dilerim.